Çok değerli dostlar, kıymetli izleyiciler, Bilimler Işığında Yaratılış konulu söyleşilerimizin bir yenisiyle daha sizlerle beraberiz. Bugün misafirimiz Profesör Doktor Selahattin Çelebi. Tabii programa başlarken siz değerli takipçilerimizi ve izleyicilerimizi muhabbetle selamlıyoruz. Ve Profesör Doktor Selahattin Çelebi hakkında kısa bir özgeçmiş takdim etmek istiyorum. Profesör Doktor Selahattin Çelebi 1965 yılında Kırşehir'de dünyaya geldi. Lisans derecesini 1985 yılında Atatürk Üniversitesi'nde tamamladı. Doktorasını 1993 yılında Kanada'nın Ottawa Üniversitesi'nde süper iletkenler alanında yaptı. 1994 yılında Katı Hal Fiziği Anabilim Dalı'nda doçent oldu. 2000-2018 yılları arasında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde profesör olarak görev yaptı. 2013-2014 yıllarında Politeknik Montreal'de Elektrik Mühendisliği bölümünde misafir profesör olarak bir yıl araştırmalar yaptı. Yüksek sıcaklık süper iletken malzemelerin üretimi ve karakterizasyonu, yapısal, elektriksel, mekanik ve manyetik özellikleri konusunda araştırmalar yaptı. Çok sayıda lisansüstü öğrencilerin tez danışmanlığı görevinde bulundu ki bunlardan dördü profesör unvanını almış durumda. İçlerinde TÜBİTAK, TİBAK 1001 projesi de olmak üzere çok sayıda projede yürütücü olarak görev yaptı. Özellikle süper iletkenlerin elektromanyetik özellikleri konusunda hem deneysel hem de teorik modelleme hesapları ile literatüre önemli katkılarda bulundu. 54 adet SCI tarafından taranan dergilerde yayınlanan makaleleriyle birlikte 120'den fazla bilimsel yayını mevcuttur Profesör Doktor Selahattin Çelebi'nin ve bu yayınlara birçok atıf da yapılmıştır. Uluslararası bir kitapta bir bölüm yazarıdır. Ulusal ve uluslararası kongrelerde davetli konuşmacı ve sözlü sunumlar yapmıştır. Lisans ve lisansüstü seviyede İngilizce ve Türkçe dersler vermektedir. Kuantum Mekaniği 1, Kuantum Mekaniği 2, Fizik 1, Fizik 2, elektromanyetik, teori ve süper iletkenlerin akı dinamiği gibi dersler verdi. 2006 yılından beri Ottawa Üniversitesi'nde de dersler vermektedir. 2019 yılından itibaren Iğdır Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde görev yapmaktadır. Profesör Doktor Selahattin Çelebi evli ve 4 çocuk babasıdır.
Evet, kısa özgeçmişini sizlere takdim etmiş olduğum Profesör Doktor Selahattin Çelebi hocamızla bugün Bilimler Işığında Yaratılış konulu bir söyleşi yapacağız. Faydalı olmasını temenni ediyorum ve ben hem şahsım hem de sizler adına kendisine hoş geldiniz diyorum. Kıymetli vakitlerini ayırdığı için de ayrıca kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
İyiyim, siz nasılsınız?
Hocam tabii malumunuz bilimler ışığında yaratılış önemli bir konu. Bunun çok yönlü neticeleri var. İnsanların kafaları karışık. Bu noktada bilim ne diyor diye siz değerli bilim insanlarına müracaatlarımız sık sık olacak ve olmaya devam ediyor. Bundan önce de çok değerli iki hocamızla beraber böyle bir söyleşi gerçekleştirdik. Acaba bilimler bu yaratılış konusunda neler söylüyorlar? Müsaade ederseniz hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. İnsanın kainattaki konumu hakkında zaman ve mekan olarak bilgi verebilir misiniz diye bir sualle başlayacak olursam neler söylersiniz? Hocam buyurun, söz sizin.
Tabii ki. Şu anda <clears throat> kapak sayfasında da görüldüğü gibi kainat çok muhteşem bir büyüklüğe sahip ve kainat içerisinde 100 milyar galaksi var. Her bir galakside milyarlarca yıldız var. Ve onun içerisinde dünyamız da imtiyazlı bir gezegen olarak içinde insan gibi halife arz olarak ve mükemmel bir varlık olarak gören, işiten, seven, üreten, anlatan, dinleyen, hıfzeden, merhamet eden, keşifler yapan, mekanik varlığının yanı sıra manen de hissiyatıyla, duygularıyla ve diğer varlıklardan üstün sıfatlarıyla çok mükemmel yaratılan bir varlık olarak bütün kainatın içerisinde insan çok mükemmel olarak seçilmiş ve kainat adeta 14 milyarlık planın, projesinin sonucu olarak insanın gelmesi ve onun yaşaması, onun Rabbini tanıması için hazırlanmış gibi diyebiliriz. Bunu şuradan başlayalım hemen. Şurada görüldüğü gibi <clears throat> Big Bang denilen şu anda evrenin, kainatın yaratılışıyla ilgili en çok kabul gören, bütün ders kitaplarında da kabul edilen ve hakkında da iki tane teorik öngörülerin yanı sıra deneysel sonuçlarla da desteklenen, onlardan birisi Cosmic Background Radiation denilen bir keşif, Nobel ödüllü bir zat tarafından Birincisi bu delil olarak, yani şu andaki galaksiler arasında kainatın yaratılışından geride kalan ortamın sıcaklığı 2.7 ve 3 Kelvin civarındaki ışımaya tekabül ediyor. Bu deneysel ve teorik bununla özdeş ve uyum içerisinde olduğu için bu bir delil olarak kullanılıyor. Bir başka delil de Hubble teleskobu tarafından gözlenen kırmızıya kayma, yani dalga boyu büyüyünce sarı renk kırmızı oluşuyor. Bu da evrenin genişlediğini, herhangi bir yıldızdan gözlenen ışığın gittikçe kırmızıya kayması bunu anlatıyor. Evren genişliyor manasında. Şimdi nasıl ifade ediyorlar bilim insanları? Şu şekilde evren veya kainat ilk ol emrini yaratıcıdan aldıktan sonra işte 10 üzeri 32 Kelvin civarında, yani birin yanına 32 tane sıfır yazacaksınız. 12 tane sıfıra trilyon diyoruz bildiğiniz gibi. Trilyon kere trilyon kere 24 etti milyon. Bu kadar yüksek bir sıcaklıkta iken derece Kelvin olabilir, Celsius olabilir, fark etmez. Evren yaratılıyor, sonra hızlı bir şekilde soğuma süreci başlıyor ve soğurken de evrendeki küçük parçacıklardan başlayarak şu andaki dünyanın içinde bulunan varlıkların oluşma süreci 13.7 veya 8 milyar, 14 milyar da denilebilir yaklaşık olarak süreçte tamamlanıyor. Başlangıçta 10 üzeri şurada görüldüğü gibi 12 Kelvin civarındaki bir sıcaklıkta evrende sadece kuark ve gluon plazması var. Ardından kuarklardan proton ve nötron oluşuyor. Ardından küçük kütleli çekirdekler oluşuyor. Helyum gibi mesela. Ardından <clears throat> nötr atomların oluşması,
Yıldızların oluşması, galaksilerin oluşması ve en sonunda 14 milyar geçtikten sonra 3,2.7, biz yaklaşık olarak ona 3 Kelvin diyoruz. 3 Kelvin sıcaklıkta, evrenin sıcaklığı bu. Dünyamız şu andaki haliyle yaratılmış durumda. Dünya içerisinde neler var derseniz bir de boyut analizi yapalım. Bu zamanın fonksiyonu olarak anlatmış olduk. Bir de konum olaraktan düşündüğümüz zaman insanın boyu 1-2 metre olarak düşünürsek 1 metreyi ele alalım. 1 metredeki insan kendisinden uzaklaşacak veya kendisinden daha büyük nicelikler olarak önce gidelim. <clears throat> Dünyamız mesela çapı <clears throat> 10 üzeri 7 metre mertebesinde, 10 üzeri 6'ya milyon diyoruz. Yani 10 milyon metre. Bizden güneşin uzaklığı 10 üzeri 11 metre, 149,5 milyon kilometre ve kainatta 100 milyar galaksi var. Bir de içeri doğru gidecek olursak insanda 100 trilyon hücre var. O hücrelerden bir tanesi de alyuvar hücresi ve alyuvar hücresinin çapı işte burada görüldüğü gibi 10 üzeri eksi 5 metre, yani 10 üzeri eksi 6'ya mikrometre diyoruz. 10 mikron mertebesinde bunun çapı. Sonra atomları sadece taramalı tünelleme mikroskobu ile görüntüleyebiliyoruz. Angstrom mertebesinde veya nanometreden daha küçük mertebede. Ardından atomun çekirdeği femtometre mertebesinde 10 üzeri eksi 15, yani katrilyonda bir metrenin o kadar küçük mertebede. Ve bu proton ve nötronlar da kuarklardan oluşuyor. Kuarklar da 6 çeşit up, down, charmed, charmed'da tılsım diyorlar. Efendim up'a işte yukarı, aşağı, tılsım, acayip, strange, efendim top, bottom diye 6 tane kuark var. Bunların kombinasyonlarından ve leptonlardan diğer maddeler oluşuyor. Ve Allah o şekilde yaratmış. Biz inanan insanlar olarak öyle biliyoruz. Şimdi <clears throat> kainatın yaratılış süreci, varoluş süreci kısaca bu şekilde tanımlanabilir. İleride bunlardan sıkça söz edeceğiz. Kuarkların ince ayarından, protonun ince ayarından, evrenin yaratılmasında tek bir unified olarak geçerli olan kuvvet zaman ilerledikçe ve soğuma süreci devam ederken dört temel kuvvete ayrılıyor tek bir kuvvet. Şimdi onlardan da bahsedebiliriz eğer sual ederseniz, sorarsanız.
Evet. Tabii hocam bir sosyal bilimci olarak yani ben hayretler içerisindeyim. Yani bizim oluşumumuza kadar yani evrenin, kainatın ne gibi süreçlerden geçtiği, hem yukarıda makro alem, aşağıda da mikro alemi birlikte gayet güzel bir şekilde bir slaytta özetlemiş oldunuz. Hakikaten benim aklıma şey geliyor, benim branşım İslami edebiyat değerli hocam. Necip Fazıl merhumun çok güzel bir şiiri var. Hiç kalmadı soran ne var insanda? Ben duvarda ezik bir böcek miyim? Yoksa pırıl pırıl tek damla kanda kainatı süzen bir mercek miyim diyor. Hakikaten yani şu muhteşem <laughs> rahmetle anıyoruz, evet.
Maşallah. Rahmetle anıyoruz Necip Fazıl üstadımız.
Ama şu görüntü karşısında, şuradaki bu bilimsel ifadeler karşısında hakikaten böyle akla durgunluk verecek düzeyde bir durum söz konusu.
Evet, evet hocam, ben diğer bir suale geçmek istiyorum. O da dört temel kuvvetten bahsettiniz. Bu dört temel kuvvet nedir hocam? Hangisi nerede etkilidir diye bir sual edecek olursak buna vereceğiniz cevap ne olur?
Az önce belirttiğim gibi bu dört temel kuvvet başlangıçta tek, unified, tek bir kuvvetti. Bu soğuma sürecinde bu dört temel kuvvet birbirinden ayrılıyor ve bunların derecesi ve şiddeti de bayağı farklı ve her birisinin de çok ince ayarlarla ayarlandığını bilim adamları söylüyor. Hatta kitapların çoğunu karıştırsanız Fine-Tuned Universe derler veya The Origin of Life gibi çeşitli kitaplarda ince ayarla ayarlanarak yaratılmış, yapılmış kainat manasında. Onların azıcık fazla, azıcık az olması kainatın olmamasına, insanın, gezegenlerin, yıldızların olmamasına götürecek kadar vahim sonuçlar verecek bir hassas ayarın sonucu. Dört temel kuvvet şunlar. <clears throat> Şimdi demin söylediğim 10 üzeri 32 Kelvin'de bu dört temel kuvvet tekti, şu şekilde unified'tı. Sonra ilk önce etkisi en az olan gravitasyonel kuvvet dediğimiz şu kuvvet ayrılıyor. Bunun mertebesi nedir derseniz çok şiddetli çekirdek kuvvetinin 10 üzeri eksi 39 katı veya diyelim ki 10 üzeri 39'da biri. Bu çekirdek kuvvetini bir birim olarak düşünürsek bunun cinsinden diğerlerinin şiddetini Newton olarak düşünelim mesela. Bu bir Newtonsa bununla hep karşılaştıralım. Elektromanyetik kuvvet, atomun çekirdeğinde protonlar tarafından elektronlara uygulanan kuvvet. Bu kuvvet buna göre 10 üzeri eksi 2 yani %1'i kadar küçük. Bir de zayıf çekirdek kuvveti var. Bunu da göstereyim. Bu da 10 üzeri eksi 5'te biri yani 100 binde biri. Bu şiddetli çekirdek kuvvetinin 100 binde biri kadar etkili. Gravitasyonel kuvvet ise oldukça şiddeti düşük. Fakat o olmayınca da gezegenler, yıldızlar bu şekilde olamazdı yani. Hatta şurada bakın ince ayar bağlamında bir onun üzerinde yorum literatürden koydum. Kütle çekim kuvveti şu eşitlikle ifade ediliyor. Şurada görülen G denilen evrensel çekim sabiti 10 üzeri eksi 11 mertebesinde. Bu eğer diyor bilim adamları hesap yapıyorlar. Eğer bu değer 10 üzeri 60, birin yanına 60 tane sıfır koyuyorsunuz. Okuması neredeyse imkansız derecede büyük bir rakam. Bunun da tekrar bir birimini alıyorsunuz. Bu kadar sayıdaki sayıdan bir tanesi kadar. Eğer bu G büyük veya küçük olsaydı gezegenler, yıldızlar hayat olmayacaktı diye literatürde bilgiler var. Dolayısıyla bu evrensel çekim sabiti bu derece ince ayarlanmış. Gelelim çekirdek kuvvetine. Hawking ve Mladenov'un 2010'da yayınladığı bir kitaptan alınan bir cümle şöyle. Çekirdek kuvvetinde %0,5 yani binde 5 veya elektrik kuvvetinde %4 kadar küçük bir değişiklik, az veya çok, aşağı veya yukarı azıcık değişiklik, her yıldızda, şunu görüyorsunuz galiba, her yıldızda ya hemen hemen tüm karbonları ya da tüm oksijenleri yok edecekti ve dolayısıyla bildiğimiz hayat mümkün olmayacaktı diyor.
Evet.
Şimdi bununla ilgili birazdan asıl Fred Hoyle'un karbonun rezonans seviyesini öngörüp de peşinden deneysel olarak da ispatlanması sonucunda onun anısına Hoyle Resonance State dedikleri konuya değineceğim. O daha da enteresan. Fakat burada dört temel kuvvetle ilgili sorduğunuz için dört temel kuvvetten her birisi belli oranda %1 olur, %2 olur duruma göre az veya çok olsa şu andaki içinde yaşadığımız kainat veya Samanyolu galaksisi veya dünyamız veya içindeki hayat olmayacaktı. O halde bu gösteriyor ki muhit bir ilim sahibi hikmetiyle, kudretiyle, rahmetiyle insana 14 milyar önce dünyayı hazırlamış adeta. Hani bir insan bir arsa alır, ardından bir projesini, planını yaptırır. Plan projeden sonra siz görürsünüz ki iki katlı diyelim ki müstakil bir ev. Onun odaları vardır, mutfağı vardır, elektrik anahtarları vardır, prizleri vardır, muslukları vardır. Şimdi ardından girilecek kapısı, havalandırılacak penceresi, efendim balkonu veya arabasının gireceği garajı falan, bunları siz bir sene sonra gördüğünüzde dersiniz ki ha, bu birisi müthiş bir plan sonucunda bu evde yaşayacak insanın rahat etmesi, güvenli olması, konforu, huzuruna uygun olarak bu evi ihtiyacını da temin edecek şekilde planlamış, tasarlamış ve ondan sonra da adım adım hayata geçmiş dersiniz o sonuca göre. Aynen onun gibi 14 milyar önce olan bu ince hesaplar gösteriyor ki birisi var, her şeyi görüyor, her şeyi biliyor, her şeye gücü kudreti yetiyor. Kasıt ve maksatlı bir şekilde kainatı insanın yaşamasına, canlıların yaşamasına elverişli hale getiriyor. Sonucu çıkıyor buradan.
İleriki aşamalarda başka konularda değineceğim.
Yani dünyaya gelmeden önce, yani bir çocuğun dünyaya gelmeden önce beşiğinden bezine, mamasına varıncaya kadar her şeyin hazırlanması gibi adeta bu kainat, bu evren insan için hazırlanmış durumda. Sizin bu anlatımlarınızdan hemen böyle Kur'an-ı Kerim ayetleri benim aklımda canlanıyor. O da şu: efelem yenzuru ile semai keyfe beneynâhe ve zeyyennâhe linnâzirin gibi. Yani gökyüzüne bakmıyorlar mı? Ve biz onu nasıl böyle süslemişiz? Yani yıldızlarla. Ve ayrıca mesela ve mâ halaknâ semâvâti vel ard ve mâ beynehumâ lâibin, semavatı ve arz ve bu ikisi arasındakileri bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık diyor Allahu Teala. Hepimizin çok iyi bildiği ve çokça dinlenilen ve kulağa da adeta böyle çok hoş gelen ve ruhları da teskin eden Rahman suresinde de وَوَدَعَ mizan diyor Allahu Teala orada. Yani bir dengeyi koyması meselesi. Mesela siz burada çok hassas bir dengeden bahsediyorsunuz. Mikro alem insanda da
Evet, oradaki mizan zannediyorum ölçü, tartı, ahenk hepsini.
ölçü, tartı, denge manasına geliyor. Mizan, terazi, denge anlamına geliyor. Hem mikro alem olan insanda hem de makro alem olan kainatta da harika bir mizan ve dengenin olduğunu siz değerli bilim insanları bizlere söylüyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada Kur'an ve bilim hemen hemen at başı birbirlerini tasdik eder tarzda el ele bizi ne yapıyor? Bu alemin yaratıcısına götürüyor. Evet hocam. Mesela bir diğer...
Mehmet Hocam bir de şunu söyleyeyim. Şimdi mesela bak şurada en son sütunda da bu kuvvetlerin etkili olduğu mesafeler verilmiş.
Buyurun hocam.
Şimdi çekirdek kuvveti çok şiddetli. Mesela kütle çekim kuvvetinden birin yanında 39 tane sıfır olduğu kadar büyük bir sayı kadar şiddetli ama bunun etki alanı bir femtometre, yani 10 üzeri eksi 15 metre tam çekirdeğin içindeki boyutta etkili. Onun dışında bu etkili olsa yine hayat olmaz. Yani bunun etki alanı aynı elektromanyetik veya gravitasyonel kuvveti gibi 1 bölü r kare ile gittikçe azalan ve sonsuzda bile etkisi az da olsa olan tarzda etki alanı sınırlı olmasaydı o zaman yine hayat olmazdı. Bu çok şiddetli bir kuvvet. Protonu ve nötronu çekirdek içerisinde tutuyor. Protonun artı yüküyle elektronu çekirdek etrafında dolanmasına önemli katkı sağlıyor. Ancak o çekirdeğin dışında etkili değil. Benzer şekilde zayıf çekirdek kuvveti de mesela bir nötron protona dönüşürken bak protonun, elektronun ve nötrinonun üçünün kütlesi nötronun kütlesinden daha düşük. Nötronun kütlesi biraz fazla olsa bu sefer proton kararlı bir parçacık olmayacak, hiçbir çekirdek, hiçbir atom, hiçbir periyodik tablo olmayacaktı. Yani bunların hakikaten hepsinde akılları hayrette bırakan
Bir Allahu Ekber dedirten, Sübhanallah dedirten, yaratıcının varlığı mührü, vahdaniyet mührü, birlik mührü, bazıları the signature in the cell diye mesela hücredeki imza diyor, yaratıcının imzası. Yani Allah'ın imzası, yaratıcının imzası küçükten büyüğe, zerreden şemse, canlıdan cansıza her yerde böyle her bir bilim adamının, bilim insanının alanındaki konuyu takdim etmesiyle anlaşılıyor. Tabii ki inanan inanmayan o ayrı bir kavram. Fakat bilim bu mükemmel işleyişi tefsir ediyor, tercüme ediyor, formüle ediyor. Mesela ben az önce şurada bir formül söyledim. Şunu göreyim ben kendim diye şöyle kapatayım. Bakın şuradaki şu formül. Bunu Newton durup dururken keşfetmedi. Var olan bir ilmin, intizamın, mizanın, ölçünün, tartının, galaksiler arasında, gezegenler arasında geçerli olan bu kanunun evrensel çekim sabitini de tespit ediyor, formüle ediyor. Dünyanın kütlesi, güneşin kütlesi aradaki mesafenin karesine bölünüyor. Bu evrensel çekim sabitiyle çarpılıyor. Güneşin dünyayı çektiği kuvvet ortaya çıkıyor. Bu bütün gök cisimlerinde geçerli. Bütün kütle çekim kuvveti her yerde geçerli. Ama etkisi tabii şiddetli çekirdek kuvvetine göre oldukça düşük. Kısacası bütün bu bilimler geçerli olan, az önce <clears throat> Galile'den de bir cümle şey yaptım. Hatırlarsanız ne diyor? The book of nature is written in the language of mathematics diyor. Mesela Galile, Newton, Kepler, çoğu bilim adamı bu manada yaratıcının varlığını ifade ederken de böyle özlü söz tarzında ifade ediyor. Matematik diliyle yazılmış diyor kainat kitabı, tabiat kitabı diye o şekilde bu slaydı tamamlamış olalım inşallah.
Evet.